Aa bak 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 bak. Of be, kocaman karpuzu ezdi. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Daha Fazla Burak. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda araba ile sert ve yumuşak şeyler izleyen adamın videosunu izleyeceğiz arkadaşlar. Bu adam çok psikopat. Önüne ne gelirse eziyor ya. Ya bu nasıl bir şeydir arkadaşlar anlamıyorum. Bazen nimet falan eziyor ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Adam eziyor, biz de onu izlemekle yetiniyoruz. Ve arkadaşlar bu video sizlerden tamı tamına 500 like bekliyorum. Eğer ki 500 like gelirse beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar herkes Daha Fazla Burak kanalını beğensin ve bu kanalı bir an önce yükseltelim arkadaşlar. 10.000 abone olduktan sonra daha güzel prodüksiyonlu eğlence videoları çekeceğim arkadaşlar. Şimdilik bunlar bizim için antrenman videoları arkadaşlar. O zaman siz de beklemeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar videomuza başladık. Haydi bakalım. Oğlum daha videonun başına bardak ezdi. Oğlum ne güzel bardakmış ya. Onu bana verseydiniz keşke. Aa, çakmaklar ne güzel de patladı ya. Küçükken var ya, yerde gördüğüm çakmakları hep duvara atardım arkadaşlar. Onları çok güzel patlatırdım. Çok güzel ses çıkıyor. Ama siz olun, sakın bunu denemeyin arkadaşlar. Çünkü bazen kötü şeyler olabilir. Bir patlama olur arkadaşlar. Her yer yanar falan. Denemeyin bunları ha. Evet arkadaşlar bakalım şu anda Sprite, Fanta ve kolayı ezecekler galiba. Ama bunlar kolay kolay ezilmiyor. Genelde kayabiliyor. Evet bak kayıyor mesela. Evet kaymasın haydi. Uuu, çok güzel patladı ya. Of be. Şu asitlere falan bakar mısınız arkadaşlar? Ne güzel patladı ya öyle. Of. Oğlum Sprite'e bakın. Çok güzel görünüyor. Bu arada üçünün arasından en sevdiğim içecek Coca-Cola. Ama tabii arkadaşlar ben kola içmiyorum. Coca-Cola Zero içiyorum ben. Şekersiz kola. Aga be. Arkadaşlar bakın israf israf. <laughs> Lan ne yapıyorsun? Aa bu da ne? Balon balığı mı? Balon balığının şey mi? Oyuncağı mı? Lan. Hayır. Kulaklarınızı kapatın. Lan patlamadı. Oraya bir iğne sokar mısın dayı? Bak patlamadı, sinir oldum. Oğlum bir şey yapın, onu patlatın ya. Ben böyle yaşayamam. <laughs> Patlasa iyiydi ya. Onu niye patlatmıyoruz ya? Benim içimde kalacak bu şimdi. Oha, kürdan kutularını ezdi. Bu güzel değildi ya. Pek hoşlanmadım bundan. Oğlum bunlar ne lan böyle? Bunu da sevmedim. Of be. Ama biraz midem bulandı ya. Şuna bakar mısınız? Böyle turuncu ezik büzük. Bu bardak nedir? Yumurtalar. Of be. Çok güzel oluyor yumurtalar. Lan. Hayır. Oha. Oğlum yazık ya o kibritlere. Onu ateşe vermek vardı. <laughs> Lan. <laughs> Çok güzel ses.
Oha, bu nasıl bir içecek? Çok güzel görünüyor. Arkadaşlar yurt dışında böyle bu tarz çok değişik içecekler var. Keşke Türkiye'de de olsaydı bunlar ya. Çok güzel gözüküyor. Bu güzel değildi bence. Evet, Lay's paketini patlattı. Oha. Sesler çok güzel ya. O Lay's paketini ezme sesi. Of be, bunları ben çok seviyorum arkadaşlar. Hani diş macunu falan eziyorlar, böyle diş macunları bir anda dağılıyor etrafa. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Of be. Yemin ederim var ya, en sevdiğim bu. Bunlar çok hoşuma gidiyor ya arkadaşlar. Ben Burak Memiş kanalında da bu tarz videolar çekmiştim arkadaşlar. Hatta video 400 bin falan izlenmişti. Yani ben çok seviyorum ya böyle sünger ezmelerini. Çok güzel oluyor ya. Of, yerim o süngeri. Evet, mama eziyorlar. Artık kedi mi köpek mi maması mı ne bilemeyiz. Bardakları ezdiler. Oğlum hiçbir şey olmadı lan toplara. Bunu da çok seviyorum. Oha oğlum, o ne su öyle? Ne su çıktı lan bundan öyle? Bak bak. Şuna bakın, kaç litre su çıktı. Süper. Aa arkadaşlar şimdi camdan bir süs var. Çok güzel ses çıkar. Biliyordum. Çok güzel ses çıkacağını biliyordum. Bak bak. Süper. Oha. <laughs> Çok güzel oldu lan. Bak bak. Ezdikten sonraki hali çok güzel. Dümdüz. Su balonları. Mentos çok severim. <laughs> Sakızlar. Oğlum bu tenis topu kolay kolay patlamıyor arkadaşlar. Siz bunu eziyorsunuz, sonra tekrar kendi haline geliyor. Tenis topunun içinde plastik bir yuvarlak top var arkadaşlar. Dışına da yeşil bir şey sarmışlar. Aslında patlıyor da patlamıyor gibi gözüküyor. Kalem tıraşlar. Evet, su çıksın. Of be, ne su çıktı öyle. Lan bunları cam sandım ha. Of be oğlum çok güzel ya. Arkadaşlar çok güzel değil mi ya? Bunu da çok seviyorum. Oo, noodle da güzel eziliyormuş. Cam kırması da güzel. İşte bak bu süngerler var ya, benim en sevdiklerim arkadaşlar. Bu süngerleri hiçbir şey değişmem ben. Mükemmel. Sesler beni benden aldı. Aa ne güzelmiş lan o tuvalet kağıtları. Renkli renkli. Aa bu da güzel. Oha lan, ben bunu cam sandım. Güzel bir ses çıkar sanıyordum ama cam değilmiş. Aa bak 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 bak. Of be, kocaman karpuzu ezdi. Yeho. Bakın arkadaşlar, eğer o tuğlanın üstüne koymasaydı arabanın tekerleklerini karpuzun üstünden geçemezdi. Arabayı nasıl kaldırdınız lan? Çok merak ettim ha o tuğlanın üstüne koymak için. Değil mi? O tekeri nasıl koydular oraya? Aa, Red Bull kutusu. Türkiye'de bunu hiç bulamıyorum lan ben.
Bu ne ya? Ne kadar saçma ya. Geç bunu geç. Aa, sonunda patladı lan. Ama güzel değil. Bunu beğenmedim. Arkadaşlar bu arada siz en çok hangisinin ezilmesini sevdiniz? Yorumlara bak mutlaka yazın. Ben çok merak ediyorum takipçilerimin en çok ne sevdiğini falan. Çünkü benim fikrim belli. Sünger ezmelerini çok seviyorum. Acaba takipçilerimin hangisi? Kesinlikle yazın arkadaşlar. Yorumları var ya, dikkatle izleyeceğim böyle. Hepsine tek tek bakacağım. Acaba takipçilerim en çok hangisini sevmiş? Kesin yazın. Aa bu ne? Banyodaki şeyler değil mi ya bu? Banyolara koyarlar ya güzel koksun diye. Onlardan mı lan bu? <laughs> Bu da neden böyle sabun gibi? Ha. Değişik. Of be, çok güzel ses çıktı. Oğlum var ya, bu tarz videolar rahatlatıcı videolar ya. Ben rahatlıyorum bunları izlerken. Lan bir tane ceviz kırılmadı bak. O, gözüm kaldı o cevize. Oo bu da güzel. 10 kere geçiyor ya, of ya. <laughs> Bak bak. Tebeşir mi lan bunlar? La. Hiç beklediğim gibi su çıkmadı yüzümden. Gerçi ne kadar çıksın, küçücük meyve. Oğlum bu sakızlar ne böyle? Aha bu da güzel ha, dümdüz oldu. Of be, en sevdiğim, bak bak. Bak süngerin sulusu. Alfa güzel. <laughs> Vallahi ben normalde süngeri severim ama sünger sulu olursa daha çok severim. Oo bu da güzel. Sabun dümdüz yaptı. Kıtır kıtır kıtır. Lan top patlayacak. Hayır. Patla. Patla lan. Oğlum bu plastik toplar neden yakılı? İşte bunu da çok severim ya. Bak bak. Of be. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir video oldu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu tarz videonun devamı gelmesini istiyorsanız bu videoyu sizlerden video başına söylediğimiz gibi 500 like bekliyorum. Eğer 500 like gelirse bu tarz videonun devamı gelir arkadaşlar. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Burak Memiş ve bay bay.